Günaydın, merhaba. Biz bugün kendimizi maceralara atıyoruz. Bakın, bakın, bakın. Evet. Şimdi şahane bir şeye bineceğiz. Hadi bakalım Efe. Botu serin sulara bırak istersen. Ananın ananın. Başlıyoruz. Evet. Efe bunu indirdi.
Tamam. Okey.
Ben arkaya mı geçeyim?
Bir saniye şurada. Tamam. Şimdi oturabilirsiniz abi.
Tamam. Çok eğlenceli. Efe sen çeviriyorsun artık. <laughs> Yani çeviremiyorsun. Arkadaşlar bakın küreklerimiz bile yok. Ay tünellerden geçtik. Şahane bir şey bu.
Şimdi geç şeye geçelim mağaraya.
İki tane deliği var bakın. Büyükler için arkada, küçükler için önde. Ve bakın bakın bakın. Ay timsahlar var mıdır?
Bilmem. Ama
Kayon kayalıklarından gidiyoruz Efe.
zürafalar var.
Ay birazdan zürafaları mı göreceğiz? Ya süper.
Geyikler de var. Bak zürafa ve geyik.
Aa, evet. Şahane. Merhaba. Bu geyik mi Efe?
Evet.
Aa, çok güzel. Merhaba geyik kardeş.
Burada da en tepede kayon var.
Nasılsınız?
En tepede kayın annesiyle babasının yaptığı kayon.
Ay çok güzel.
Yanında geyikler, bir tane daha kayon kardeşi.
Ay içine düştüm. <laughs> Çok güzel. Aa, bu işe bayıldım ben.
Bak mağaraya giriyoruz.
Mağaraya mı gireceğiz? Aa, inanılır gibi değil.
Evet.
Bakın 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 arkaya bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz bu kadar yolu geldik biz. İnanılır gibi değil. Evet.
Bak mağaraya.
Şimdi mağaraya giriyoruz. Mağaraya giriyoruz Efe.
Evet.
Değil mi? Bakalım mağarada neler var. Ay ben korkmaya başladım.
Aa sarkıyor. Geyikler sarkıyor.
<gasps> Aa, sarkıtlar var. Sanki yüzyıllardır kimse bu mağaralara girmemiş gibi, çok korkunç. Efe nereye doğru gidiyoruz?
Aa.
Aa, sen önden çek. Hayır çekiyorum tamam.
Evet, çok güzel.
Çok güzel evet.
Birazdan da denize gidelim. Dalga havuzu.
Tamam dalga havuzuna da gidelim. Merhaba.
Merhaba.
Huhu. Ay keşke Mert Hoş da olsaydı. Keşke Mert Hoş da olsaydı arkadaşlar.
Oluyor. Kullanıyor oldu.
Mert Hoş bu eğlenceyi kaçırdı. Biz Allah'tan sular çok fazla şey değil, değil mi Efe?
Evet.
Tehlikeli değil, sürüklemiyor.
Bak zürafa, anne fil var, fil var anne.
Oh, mis gibi güneşli bir hava var.
İleride fil var. Bak.
Ne var? Fil mi?
Fil.
Aa, yoksa bu dereyi bu filler mi dolduruyor Efe?
Evet.
Aa, fil deresi.
Fil deresi diyorum ben. Bir anda karşı bir tane köprünün altından geçti. Bir de şelale var.
Aa, inanamıyorum. Ben şelaleden düşer miyim?
Hayır yok, şelalenin suları buraya akıyor.
Çok tehlikeli değil yani. Ay, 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 ay. <laughs> Ayaklarım nereden çıktı bak. Oo, çok eğlenceli. Yaşasın.
Her yer taşla kaplı.
Ay, keşke bir sandal olsaydı. Kendimi Venedik'te zannettim. Çok güzel, çok eğlenceli. Şelaleyi sabırsızlıkla bekliyorum arkadaşlar.
Bak ileride sesleri geliyor.
Şelalenin sesi mi geliyor?
Her şelale, evet bak.
Oo, merhaba fil kardeş, nasılsın?
Bak. Birazdan da kaydıraktan kayalım şu siyahtan.
Tamam, yukarıdaki kaydırağı görüyor musunuz?
Bak anne şelale.
Bir sonraki videoda da oradan kayabiliriz.
Bak şelale var.
Evet. Şimdi şelaleden geçeceğiz.
Hayır şelale ileride ileride. Bak gördün mü, ileride sular akıyor.
Aa, evet.
Kamera ıslanacak.
Efe, kameram ıslanacak olsun ama buna değer Efe. Ne yapalım, yeni kamera alırız biz de. Ay düştük, imdat. Yardım eden kimse yok mu?
Anne anne buraya gidelim.
Aman yarabbim.
Bak burası şirinlerin evi.
Ay Şirinlerin evi. Ay imdat.
<laughs>
Aa, suyun altında kaldım. Çok güzel.
Bak şelale.
Bu şelaleden kurtulmam imkansız. İnanamıyorum Efe. Efe inanamıyorum Efe. Ay boğuluyorum. Ay imdat. <laughs>